Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç bak game mode'dan bile çıkmadım. Arka arkaya çekiyorum zaten videoları. Şimdi geçen bölümde dediğim gibi yine köye gidiyorum. Kendimize bir seviye atlatalım oradan. Orayı isten bir seviyemizi arttıralım. Şu an 6 level olmamız lazım. Tabii game mode'da olduğumuz için göremiyoruz. 6 leveldik diye hatırlıyorum en son. Dayı bize 2 level daha atlatsın reis. Selamünaleyküm. Şimdi şunları şöyle bir kendi envanterimi boşaltayım da şurayı. Şimdi hocam bir tek şundan alayım. Tamam, şimdi galiba ikinci seviye vampir kanı lazım. Çünkü 7 level olanı kullanacağız. Bilmiyorum, bakacağız ona. Ne açıldı lan? Bir şeyin tarifi açıldı. Neyse boş ver. Şu kitaptan lazım. Normal kitap lazım. Hadi şöyle iki tane ver de. Hatta şundan da iki tane ver. Şimdi kitabı koyduk. Kitabı koyduk. 10 tane vampir dişi. Al bir stek var. Bir adet safkan. Aa bak daha ikinci olmuyor. Demek ki levelimiz yetersiz. Hala birinci seviye safkan kullanacağız. Tamam. Al sana birinci seviye safkan. Hatta bir tane daha ver birinci seviye. Ne olur ne olmaz. Şimdi şunu attık. Şunu attık. Şunu attık. Al şunu da at. Hop. 7. seviye. Ver bakayım. 8. seviyeye de basalım hemen buradayken. 7. seviye 7. seviye. Aa, dur ilk önce bunu kullanmadan öbür şey olmuyor. 15 tane demir istiyorsun. Hemen verelim. Hatta demiri de ver bir stek. Al lan. Al bunu da verdim. Atlat seviye. Güzel. Hemen yenisini yapıyorum. Hop. Bunu attık, bunu attık, bunu attık. Ha, bak şimdi ikinci seviyeye geçtik galiba. Aa yo, yine olmadı. Niye? Aa. Buradan alabileceğimiz şeyi de aldık lan. Son seviyeyi de aldık. Şimdi nereden seviye atlayacağız reis? Benim videoda izlediğimde adam burayı gösteriyordu. Başka nasıl level atlanıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Şu an tıkandık. Ritüel için 40 tane demir diyor. Al. Avcı istihbaratı 8 lazım. Ha işte bak şimdi avcı istihbaratı 8'i nereden yapacağız onu bilmiyorum ben. Mesela bunu atsak. Gerçi buradan işte masada alabileceğin son seviyeye aldın diyor. 7'ye kadar geldik. Dur.
Survival'a bir geçeyim. Buradan levelimizi verelim. Bir seviyede atladık. En son buradan ilerliyorduk. Buradan devam edelim. Rüzgar kadar hızlı saldır. Geliştirilmiş silahlar. Bu bir dursun. Başka ne var? Basit simya. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. İksirlerle alakalı bir şey. Geliştirilmiş silah aç bakayım. Ha bak işte bunun tarifi eklendi şimdi. Geliştirilmiş arbalet falan eklendi. E dayı ben nereden level atlayacağım? Buradan atlayamıyorsak. Buradaki şeyi fulllemişiz. Acaba dur lan bunun yanına diğer şeylerin de mi eklenmesi gerekiyor? Belki bizim evdekini de yaparız onu. Dur bir eve gidip deneyelim. Hemen eve gidiyorum. Dayı senin kapıyı da kapatayım da. Bu dayı zaten ölümsüz. Bir şey olmuyor ona. Vurulmuyor da. Eve bir gidelim, öyle olabilir. Çünkü izlediğim videoda adam sadece bu masayı gösteriyordu. Bakalım. Kapımızı kapatalım, bir yatalım bir tur. Vallahi oyunu şu an neredeyse full game modda oynuyorum ama problem değil. Ebeni yanlışlıkla elim dokundu. Aa bak, dediğim gibi bunların olması gerekiyormuş. Tamam ben bütün kitapları yapayım, dayıya götürek ya. Bunları bana bir ver bakayım. Aa bir şey diyeyim mi ama orada yapacağız bunu. Tamam. Oraya gidelim o zaman. Oraya da bunları koyacağız bu şekilde. Çünkü şimdi burada yapıp oraya gitmem lazım. Level atlatıp geri gelip bir daha yapmam lazım. Yani sürekli olarak arka arkaya yapamıyoruz. Arka arkaya aynı leveli veriyor çünkü. Level atlamadan tekrar yaptığımızda aynı levellik şey veriyor. Kitabı veriyor. O yüzden burada yapmak daha mantıklı. Direkt levelimizi atlattırıp şey yaparız. Bu arada level atlamak için bu adam ve burası şart. Haberiniz olsun yani. Bu köyü bulmak zorundasınız illa. Her köyde de çıkmıyor böyle biliyorsunuz. Şimdiye kadar bak haritada kaç tane köy bulduk. Toplam şu an 3 tane köy bulduk. Mesela bir tanesinde var. Şu ikisinde vampir şeyi vardı. Onu da belirteyim. Şimdi dayı madem öyle, senin eksik şeylerini hemen yapalım. Şimdi bak sana bir tane bundan lazım. Tamam mı? Bir tane şundan lazım. Bir tane bundan lazım. Bunları hemen gene koyuyorum. Tamam. Buradan levelimizi sonuna kadar arttırabilmemiz gerekiyor şu an. Şimdi kitabı al. Dişi al. Kitap al kitap. 2 tane mi safkan? 2 level safkan mı?
Bir adet safkan 2 diyor. Evet, 2 level safkan. Tamam. 8 levelliği ver. Dayı sen ne isteyeceğim bizde karşılığında? 40 tane demir. Ey maşallah. Ver bakayım demiri. Benim envanterde yok muydu lan demir? Neyse. Al demir. Al avcı kitabı. Atlat. Bir seviye daha atladık. Tamam, 8 mi olduk? 8 olmuş olmamız lazım. Tamam. Önümüzdeki bölüm gene uğrayacağım dayı. Hadi Allah'a emanet. Her bölüm böyle gelip gelip 2 level atlatırız. Şimdi şunları bir çöpe atalım. Sonra yine alırız. Altını at. Şunları da at. Ulan fazla attım galiba. Evdeki demir de üstümdeydi. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi avcı silahını bir deneyelim. Arbaleti yapamadım ama game mode'dan alacağım. Geçen bölüm üretemedik. Bu craft şeyini çözemedim. Bir sıkıntı var da. O yüzden şuradan bir tane bir arbalet alayım. Geliştirilmiş arbalet kullanabiliyoruz artık. Şunu kullanabiliyoruz. Şunu bir alalım. Hatta şuradan direkt ok da ver. Şöyle 2 stack ok ver. Bunu bir test ederiz. Survival'a geçtim. Hemen levelimizi de verelim. Buradan ilerleyeceğim ben. Geliştirilmiş zırh. Bas anasını satayım. Zırh da yaparız. Bas. 8 level olduk. Zaten geriye şurada kaldı 6 level. Şimdi arbalet nasıl kullanılıyor acaba? Böyle değil. Şimdi bunu buna mı takacağız? Bu nasıl kullanılacak? Hiçbir fikrim yok bu arada. Kalkandan ötürü bir sıkıntı olabilirim. Belki çift elli kullanılıyordur. Nasıl kullanılıyor oğlum? Ben bunu çözemedim. Dur, burası skill yeri. Burayı bir boş ver. Bir dakika. Burayı kapat. Şimdi şuradan şeyi açtık. Çift arbaleti açar diyor. Geliştirilmiş silahları da açtık. Bunu kullanamıyor olabilir miyiz? Öyle bir şey olabilir mi? Bekle, bunun dandiğini deneyelim. Gene game mode. Game mode'da deneyeyim. Aa bak, game mode'da atıyor. O zaman survival'da seviyemiz yetmiyor. Bunu kullanabilir miyiz acaba? Oo, çift ok mu atıyor bu? Harbiden çift ok atıyor lan. Bunun pek bir olayı yokmuş bu arada arbaletin. Düz arbalet işte, sıkıyoruz gidiyor. Hayvanın üstünde falan test ederiz. Ne kadar hasar vuruyor bilmiyorum. Gereken yetenek çifte. Tamam, bunu açmıştım ben. Bunu her türlü kullanırız survival'da.
Hop. Aga bunu gene kullanamıyoruz. Biz bir sıkıntı var. Allah Allah. Niye kullanamıyoruz lan? Yarı otomatik arbaletlerini doldurmak için kullanılabilir diyor. Bu arada bütün arbaletler aynı şekilde mi yoksa yarı otomatik olan arbaletler ayrı mı? Yanlış mermiyi almışız. Bekle. Biz yarı otomatiğini almışız. Biz normalini alacaktık. Yemin ediyorum komut yazmaktan gözüm kapalı yazacağım artık. Yalnız yanlış şeyi <laughs> yazdım. Creative yazacaktık. Survival yazdık gene. Bunlar yarı otomatik olanlar. Bak işte bak, görüyor musun? Bunlar yarı otomatik. Bize şu lazım. Normal arbalet oku. Şöyle bir iki stack de desem 3 stack ver. Bol bol sıkarız. Heh, şimdi oldu. Gidip test edelim. Baltayı geçen bölüm bir hayvanın üstünde test etmiştik. Yine bir hayvanın üstünde test edeceğim. Şey yok ama böyle bir nişan alma gibi bir şey olsaydı o iyiydi. Direkt sıkıyor. Güzel hasar veriyordur bu ha. Bir de böyle dümdüz gidiyor. Şey gibi de değil. Oyunun orijinal arbaletini sıktıktan sonra dolduruyorsun ya. Bunun sadece ufak bir cooldown'u var. Herhangi bir şey doldurmuyor. Bak buna tek atmadı mesela. Zaten bunun canı koyuna göre fazla da. Yani bence çok efektif değildir arbalet. Yani bilemedim. Bence silah daha mantıklı. Silah dediğim balta bu arada. Şu. Balta daha mantıklı geldi yani bana. Elimizde kalkan varken tamam, sıkıntı yok. Kullanabiliyoruz. Bu arada bu çok ok harcatır ha. Oklarımı geri alayım da. Güzel sıkıyor. Ama yani şey eksik bir şey, anladın mı? Böyle bir vuruş hissiyatı mı dersin, ne dersin artık. Böyle bir çok zevksiz geldi şu an arbalet bana ya. Baksana dümdüz sıkıyorsun. Ne bileyim yani arbaleti şu an hiç kullanasım gelmedi. Game modda olduğumuzdan falan, yani game moddan aldığımızdan falan değil bu arada. Yani arbaletin kullanımı bir değişik. Hiç hoşuma gitmedi. Oğlum diğer avcılar nereye gitti? Yediniz mi lan?
Gece zombiler yedi herhalde. Şimdi oyunda bilmediğim bir enjeksiyon daha var. Zombi enfeksiyonu. Onu da test edeceğim bu arada. Bu vampir avcısını fullledikten sonra. Tabii ki her bölüm böyle ufak ufak bir şeyler yapıyoruz. Gelişiyoruz falan filan. Bak mesela işte level nasıl alınıyor falan filan onu da öğrendik. Şu masanın etrafında bunların olması da gerekiyormuş. Şimdi değişik değişik iksirler yapabiliyoruz. İksir yapımını falan göstermeyeceğim. Bunu öğrenmedin diyor. Bunu kullanmak için şunu açacağız galiba. Şunu. Basit simyayı. Daha sonra buradan değişik değişik şeyler. Maksimum 14 level. Bunda da her şey fullenmez. Ama sanki böyle vampire göre daha azmış gibime geldi. Özellikler. Bence kesinlikle vampire göre daha az. Vampir farkındalığı ne lan? Yakındaki vampir oyuncuları veya yaratıkları gösteren aksiyon. Yani vampirlerde de duvarların arkasını falan görme vardı. Anladım hocam. Ama modu tavsiye ederim. Mod güzel. Şimdi bak mesela burada ilerlerde ne var? Yarı otomatik şeyler var. Arabaletler var. Bak dediğim şuydu. Zombi kanı enjeksiyonu. Bunu basınca zombiye dönüşüyoruz mu onu bilmiyorum mesela. Ama %90 yani dönüşüyorsak bile zombiye sadece zombi olarak kalırız. Çünkü izlediğim videoların hiçbirinde zombi ile alakalı bir şeyler yoktu bak. Enfekte elma falan da var. Yani zombiye dönüşme ihtimalimiz olabilir. Deneyeceğim. Bunu vampir avcısını komple bitirdikten sonra. O zaman deneriz. Bak burada dirgen falan da varmış. Bu da şeyde yapılıyor değil mi lan? Bu masa bozuk abi. Bunda silah yapılmıyor. Yani ben beceremedim. Şu kutsal sular falan filan bunlar bak fırlatılabilen versiyonları var. Bunlar vampirlerin üstüne atılıyordur. Simya ateşi var mesela. Yayılmıyor, süresiz olarak yanar diyor. Saf tuzlar, kutsanmış tuzlar bunlar şey için hep. Şuradan iksir yapmak için bak. Mesela şuraya tuzu atıyorsun. Şuraya işte artık ne konuyorsa bilmiyorum bir şey koyuyorsun. Şuraya blaze şeyi. Hop buradan iksiri basıyorsun. Kutsal su falan yapılıyor oradan tuzla muzla. Onlara girmeyeceğim tabi. Zırh yapabiliriz. Mesela bak şu zırh. Hepsi hız veriyor. Hız veren zırh var. Bu normal netherite değil mi lan? Cehennemin obsidyen miğferi diyor. <clears throat> Sağlam zırh veriyor da hızlı düşürüyor bu. İşte bunun geliştirilmiş versiyonu, zırhlara falan da bakarız bu arada. Mesela bunların ne olduğunu bilmiyorum. <clears throat> Vampir minyon bilmem ne bir şey. Vampir olarak yanımıza adam çağırabiliyoruz galiba lan buradan. Görev ödülü olarak edinebilirsin diyor. Lord seviye 1. Aa aynen. Vampir olunca muhtemelen yanımıza şey çağırabiliyoruz. Bir de bunun bak Hunter minyon versiyonu var bir de. Bir de avcı olarak kullanılabilen versiyonu var.
Bu da işte avcı şeyi aracılığıyla yine görev yapıyorsun. Gene aynı mantık. Buradan da bunu veriyor. Bunu deneyeceğim bu arada. Merak ettim. Vampirinki geçti artık. Ona bakmayız. Aynıdır zaten hemen hemen de. Vampir minyon dediği %90. Ne oldu lan buraya? Bu hep böyle miydi? Bu yeni geldi gibi oldu. Yat bakayım. Avcı minyon deneriz. %90 yanımıza avcı spawn edecek. Avcı bizimle gezecek işte. Onun olayı da odur. Şu arbaleti hiç sevmedim. Neyse şunu şöyle yapalım. Şunu ver. Baltayı ver. Yemek şöyle kalsın. Üstümüzde gereksiz çok malzeme var. Şunu at, şunu at, şunu at. Bunu at. Elmas at. Sarımsağı at. Oğlum bir sürü odun vardı lan. Odunları attım mı ne yaptım? Dur şuradan bir ağaç keseyim de şu sandığı bir büyütelim. Sandık yetmiyor. Zaten vampir oynarken baronları falan gördük. Hepsinin şeyi aynı. Bizim kullanabildiğimiz özelliklerin hepsi onlarda da var. Onlar da aynı özellikleri kullanabiliyorlar. Onu zaten gördük. Avcıları zaten vampirken avladık. Onu da gördük. Şimdi yani modun ufaktan sonuna geldiğimiz için. Bu bölüm değil tabii ki. Daha avcıyı mavcıyı fullleyeceğiz. Diğer bakmadığımız şeylere bakacağız. Kazı at, kılıcı at. Elma da kalsın, yeriz. Ama ufaktan yani sonuna yaklaştık diyebilirim. Yani 20 bölüm sürmez diye tahmin ediyorum bu seri. Veya tam 20'de bitebilir. Sarımsaklarımız burada büyüyor. Şimdi yani bak mesela vampir avcısı olarak yapacak bir şey kalmadı. Yani mod bir yerden sonra tıkanıyor. Vampirde de aynı şekildeydi bak. Sürekli olarak sadece gidip vampir kanı toplayıp level atlamamız gerekiyordu. Şu an o şeydeyiz yani. O seviyedeyiz, öyle söyleyeyim. Gideceğiz işte sürekli vampir öldüreceksin. Vampir dişi düşecek. Onu götüreceksin dayıya. Orada işte kitapla mitapla, safkanla istihbarat basacaksın. Sonra vereceksin, üstüne bir de demir vereceksin. Sana seviye atlatacak falan. Baya böyle kitlendi yani şu an. Sürekli aynı şeyi yapmak gerekiyor. Modda farklı şeyler yapmak çok kısıtlı. İlk başlarda böyle bir heyecanlı oluyorsun. İşte bak yeni şeyler, işte özellikler falan açıyorum buradan level atladıkça. Değişik farklı farklı özellikler. Bak vampiri bir tık daha zevkliydi. Niye? Çünkü vampirin doğaüstü özellikleri vardı ya. Adam yarasaya dönüşüp uçuyorduk. O çok iyiydi mesela. Buradan buraya gitmek için bak game moda geçiyorum. Game moda geçmeden uçuyorduk onunla. Tamam, onda mesela bak bazı şeyler vardı doğal olarak. Güneşe çıkamıyorduk mesela. Yağmur yağınca zayıflatma alıyorduk falan. Ki onları da bir nebze azaltabiliyorduk yeteneklerimizle.
Ama vampirler yani bak, vampirleri daha detaylı yapmışlar. Mesela işte bak şuradan nasıl göstereyim. Bak kutsal sular, işte sarımsak tozu, ne bileyim kutsal su falan, tuz, saf tuz, işte arbaletti, kazıktı, bilmem neydi falan, istihbaratlar. Etrafta spawn olan böyle işte avcı şeyleri falan. Değişik değişik üretim masaları. İşte simya kazanı olsun, öbür şey olsun. Tabii vampirde de vardı. Vampirde de işte şey yapıyorduk. Ayin yeri falan yapıyorduk. Sunak falan var da. Vampire bir tık daha özenmişler. Hem zırh olarak falan da öyle bak. Bir sürü farklı zırh var. Özellik olarak ama vampir oynanış olarak şey, vampir avcısı oynanış olarak geri kalmış biraz. Çünkü dediğim gibi şu an kilitlendik mesela bak. Şu an istesem gider leveli fuller seriyi bitiririm. Çok da uzun sürmez yani. O biraz üzdü. Yalan yok. Bir kitlendi çünkü seri. Neyse. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.